Beyler şimdi Cargo diye bir haritamız var. Ben daha önce burada oynamadım. İlk defa oynayacağım. Bakalım gene host benim galiba. Benden başka adam bağlanmadı.
Nasıl bir silahla oynanır ki burada?
Yalnızsın.
Abi benim klasik M P yedi. Yani onu sonuna kadar getiriyorum. Neredesiniz?
Hadi. Ha, devam et, devam et.
Tamam. Arkandayım Sümer.
Ben şuradan yukarıdan çıkıyorum.
Tamam.
Aynen belli oldu.
Geldi adam buraya yaptı.
Aha.
Aa, yukarı.
Ah, öldürdü bizi ya.
İkiniz de mi öldünüz? Ben kaçmayı başardım
İkimizi de
Ben daha ölmedim de
ama.
ben öldüm abi.
başkası gitti oradan.
Abi haritayı bilsek bilmiyoruz ki haritayı da.
O nereden vurdu ya?
Orada yukarıda birisi var. Sıkıyor abi.
Yukarıda evet abi.
Aldım yukarı.
Aldım abi onu da.
Yine başka bir yukarı. Bunlar hep yukarılara çıkıyorlar ya.
Yalnız bu harita bayağı büyükmüş.
Öğrenmişler burayı.
Benim yanımda saldırı.
Bu harita karışık mı?
Abi nereden nereye gideceğiz anlamadım ben.
Oo, de- deponun içine girdim.
Aa, konteyner çıkarken üstüne çıkabilir miyiz acaba?
Arkadan zımbaladım adamı. Ohoho.
Ah be. Boşuna harcadık ki ya. Çıkamadım.
Care package geldi abi. Sümer.
Efendim.
Paket atıyorum abi.
At buraya ama ben öldüm abi.
Attım.
Geliyorum arkalarından dolandım.
Tamam. Nereye attı abi paketi ya?
Şurada.
Abi adam.
Allah.
Abi nereye düştü paket? Hay. Hay Allah ya. Nasıl alacağız onu? Alamayacağız.
Nerede ki o? Ne ki orası? Üstüne mi düştü o?
Hastane U A V indirelim abicim.
Aa, hemen indir ya.
İnmiştir. O değil, paket geldi. Paketi saçma sapan bir yere koydu.
Nereye düştü?
Nereden sıkıyor abi o ya?
Ne oluyor ya?
Aha bir tane daha var. Birisi daha var abi. Tamam öldü.
Burada.
Falan
Oo. Güzel.
Abi adamlar çok dağınık oynuyorlar. Siz neredesiniz abi ya?
İyisin. Ben senin arkandayım.
Tamam. Beraber bir yer...
Bana yakın yerdeler. Arkadan dolanıyorlar söyleyeyim sana. Aa, hepsi konteynerin üstünde. Ortadaki konteynerden üstünde.
Bunlar hep yukarı çıkıyor bu adamlar. Evet abi.
Konteyner üstünde abi, evet. Oraya bir
Nasıl çıkacağız ki oraya?
arkadan gidiyor bak. Dur ben şuradan
Şuradan çıkabiliyorsun
Kerem'in
şuradan ben oyalayayım abi sen.
bak.
Of ya.
burada çok kötü kaldım ya.
Sümer bekle abi. Bekle. Dur.
Arkanda.
Ben de bir konteynerin üstündeyim de adamları. Ha işte gördüm ya.
Abi çok öldüm ya.
Ah tam vuracaktım, biri geldi vurdu beni abi.
Dur ben diğer taraftan gideceğim. Görmeyecekleri bir yerden gideceğim.
Ben iki tane aldım ama sakat durumdayım.
Ben şimdi arkalarından gireceğim abi oraya. Daha bulabilirsem tabii orayı. Muhtemelen burada bir yerdeler ha.
Aa, arkadan geldiler. Abi şu konteynerlere bir çıkalım ya.
Burası abi. Konteyner burası.
Gel bak benim olduğum yerden çıkıyor abi.
Neredesin ki? Beni takip ediyorsun.
Aldım abi burayı.
Aa.
Haritanın sağ tarafındaki sen misin?
Ben şimdi öldüm.
Sağ üstte.
Başka başka adam.
Burası temiz abi. Konteynerin tepesini aldım. Asist verdi de niye? Nerede?
Vallahi
Nasıl öldüm ben orada ya? Sümer arkandayım abi.
nereden çıkacağız abicim? Ha, buradan çıktım.
Gel takip et. Ha, yukarı mı çıktın sen?
Aa nereden ateş ediyor bana ya?
Oha. Adam nereye girmiş ya?
Vuramadım adamı.
Yalnız öne geçtiler ya.
Aa vurdu ya. Füzeleyecektim ama.
Ha.
Ben şu konunu değiştirmeye
Hadi be. Abi üç kişi birden saldırdı ya. Oraya nasıl çıktın sen? Ha buradan. Gerçi bizden biri değilmiş. Abicim çekil şuradan.
Solda Kerem.
Çekil abicim çekil. Çekil şuradan. Öldüm yukarıda ya.
Ulan öldüremedim adamı.
Ya abicim bir çekil şuradan ya.
Let's go, let's go.
Oha adam yatmış oraya ya.
E K I A.
Aha. Böyle sağlı sollu yapınca bayağı bir...
Ah be
Eyvah eyvah.
Kötü, kötü oynadı, kötü öldük ya.
U A V açalım. Hı, geldi bak burada.
Köşede bekliyor alçak.
Onun silahını alalım şöyle. Bu nasıl bir silah ya?
Abi adamlar haritayı biliyor ya.
Ah be.
Her yerden çıkıyorlar.
Neredesiniz abicim?
Öyle bir şey yok.
Çok bilse de ölüyor abi.
Aa, geldi.
Bir şey değişmez.
Paket atıyorum beyler.
At bakalım. Bana mı?
Sana. Yok, yalnızlığa.
Oo, süpermiş.
<laughs> Bakalım ne geldi. Dragon Fire diye bir şey geldi. Ne bu? Aa. Ha bak bu uçan uçan şey abicim. Ha bu. Aa bu güzelmiş bu ya. De patladık.
Ha, anladım.
<laughs> Güzel güzel. on sekize on. O on dokuza on sekize on. Fena değil. Ben mi almışım? Ben almışım.
Ama açık oldu.
Güzel. Abi ben bu aleti sevdim.
Evet, açık.
Bunun adı ne? Hunter Killer mı?
Aa, Dragon Fire diye bir şey.
Hı.
on sekiz on güzel. Teşekkürler beyler.